Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Evet, şimdi bugünkü açılımı deste seçmeli yapmaya karar verdim. Bayağıdır deste seçmeli açılım yapmıyorduk. Kalbimdeki kişiyle neler oluyor, benim hakkımda ne düşünüyor, ne hissediyor? Bunun hakkında böyle bir deste seçmeli açılım yapmak istiyorum. Ben şimdi kartlarınızı karacağım. Siz istiyorsanız burayı sardırabilirsiniz.
Çok oldu bu ya.
Evet, desteler hazır. Buralar kalbinizdeki kişinin size olan enerjisi. Burası sizin hakkınızda ne düşünüyor? Burası ne hissediyor? Şu kartlar da sonuç kartları. Ben bir kontrol edeceğim kamerayı. Evet. Birinci deste mavi akik. Umarım gözüküyordur. İkinci deste de sitrin taşı. Evet. Ben mavi akik taşını seçenlerle başlıyorum. Şöyle koyalım. Bakalım kalbinizdeki kişinin size olan enerjisi nedir? Sizi elde etmekte oldukça zorlandığını verdi. Yani sizin dikkatinizi çekmeye çalıştığı bir süreçte ama bir türlü başaramadığı bir süreçte olabilir. Ya da başaramadığını düşündüğü bir süreçte olabilir. Ya da geçmişte sizi elde etmek için, sizin dikkatinizi çekmek için gerçekten çok uğraşlar vermiş olabilir ama şimdi artık sonunda sizin dikkatinizi çekmeyi başarabildiğini düşünüyor. Yani ya da geçmişte kendisini çok altta görüyorsa, hani göz hizasında görmüyorsa sizinle kendisini, burada artık bu konuda da hani artık ikinizi eşit görmeye başladığını söylüyor. Hani ve sağlıklı bir düzeye geldiğini söylüyor açıkçası öz sevgi konusunda. Burada gerçekten hani sizi biraz ulaşılmaz olarak görüyormuş ama artık biraz daha sizin de insan olduğunuzu düşünüyor yani. Bu da sağlıklı bir enerjide olduğunu gösterir aslında. Bu insan sizinle alakalı çok fazla hayal kurmuş. Yani açıkçası siz hayal kurduğunuz da diyebilirdim ama sizi biraz imparatoriçe olarak verdi ama şöyle versiyon sayayım. Birinci versiyon için bu insan sizin hakkınızda gerçekten çok fazla hayaller kurmuş. Evlenip çocuk yapma hayalleri bile kurmuş olabilir. İkinci versiyon için aynısını siz düşünmüş olabilirsiniz gerçekten de. Hani onunla bir evlenme ve çocuk yapma, aile kurma hani düşünmüş olabilirsiniz. Ya da bu evlilik, yani evlilikten döndüğünüz üçüncü versiyon bir insan olabilir. Yani gerçekten ciddi bir ilişkiniz vardı ve evlenmeyi ve bir aile kurmayı düşünüyordunuz belki. Dördüncü versiyonda belki de boşandığınız bir insan olabilir. Bu insanın gerçekten size olan şu anda enerjisi açıkçası biraz daha üçüncü çakrasının yerine geldiği, karşınızda biraz daha cesarete geldiği, o eski pasifliğinden çıktığı ve biraz daha harekete geçti ve bu harekete geçişi de yani bu yapacağı hani hareketler de dürüst yani masum ve dürüst hareketlerden bahsediyor. Evet, burada tutku verdi ama tutkudan burada söylemek istediği aslında harekete geçme enerjisinden bahsediyor burada. Bu yüzden size eğer pasifse bu pasiflik enerjisinden çıkıp dürüst ve güzel adımlar atacağını söyleyebilirim. Çünkü cesarete geliyor. Çünkü 3. çakrasında bir şifa gerçekleşmiş. Aynı zamanda bu cesaretinin kırılmasının sebebi sizi kendisinden gerçekten çok üstte görmesi de olabilirmiş geçmişte ama artık bunu atlatmış gözüküyor. Şu anki enerjisi açıkçası güzel çıktı. Burada evet yani şöyle sizi kendisinden geçmişte çok üst gördüğü için böyle kendisini çok kapatmış olabilir ve bu size şey olarak yansımış olabilir yani hani onun size mesafeli durduğunu düşünmüş olabilirsiniz geçmişte. Ama artık bu insan bunların hepsini atlatıyor yani. Bakın aşıklar çıktı. Ya size gerçekten çok aşık bu insan. Umutsuz bir aşık diyebilirim. Belki size platonik olduğunu düşünüyor bu arada. Hani belki şimdi kalbinizdeki kişi dedim ama aranızdaki şeylere bağlı olarak da belki aranızda hiçbir şey yaşayamadınız belki. Ve bu insan size platonik olduğunu düşünüyor olabilir ya da sizin onu çoktan unuttuğunuzu düşünüyor olabilir şu anda. Size gerçekten çok aşık şu enerji olarak burası sondu. Bakalım ne düşünüyor sizin hakkınızda? Direkt aklında direkt sizi verdi. Buluşmak istiyor, görüşmek istiyor, tekrar bir ilişki kurmak istiyor. Buraya bir kart çekmem lazım. Sizin ona kızgın olduğunuzu düşünüyor olabilir. Belki de canınızı yaktı bu insan. Orada kırık kalp vermişti. Belki sizin kalbinizi kırdı ve siz de ona tamamen sırt çevirdiniz ve tamamen hani imparatoriçe modundasınız ve o sizin onu unuttuğunuzu düşünüyor olabilir ve aslında aynı zamanda da ona çok kızgın olacağınızı ya da olası bir teklifte ona çok kızacağınızı ve aşırı tepki vereceğinizi düşünüyor şu anda.
Evet, kesinlikle az önce dediğim şey. Size eylemde bulunmak istiyor şu anda. Aklından bir türlü çıkmıyorsunuz. Hatta aşk acısı bile çekiyor diyebilirim. Ama geçmişte aranızda yaşananlardan ötürü, birinci versiyon, geçmişte aranızda yaşananlardan ötürü size gelmeye çekiniyor. Sizin tepkinizden korkuyor. İkinci olasılıkta belki kalbinizdeki kişi ama ikinizin de birbirinizi sevdiğinizden haberiniz yok. Yani ne siz onun sizi sevdiğinden haberiniz var ne de onun sizin onu sevdiğinizden haberi var. Umarım anlatabilmişimdir. Bu yüzden çekiniyor olabilir yani karşınızdaki kişi. Siz çok özgüvenli böyle imparatoriçe tadında bir enerji yayıyorsanız çekiniyor olabilir birazcık. Kalbinde ne var bakalım? Bakın kalbinde de sizinle birleşmek, sizinle bir hayat kurma isteği var. Yani eğer ben bir insanla dünyamı birleştireceksem, aynı evi, aynı çatı altında kalacaksam, aynı evi paylaşacaksam bu insan o diyor. Bir insandan benim çocuğum olacaksa, bir insanla yuva kuracaksam bu insan sensin diyor sizin için. Yani ve kalbinde de açıkçası ciddi ilişki isteği var. Yani bu gözümün önüne bir kız isteme sahnesi geldi. <laughs> Nedense hani böyle bir şey de olabilir gerçekten. Böyle hani yani gerçekten size teklifle gelmek istiyor. Sadece sizin birazcık tavrınızdan çekindiğini söyleyebilirim. Ya bana bu biraz daha, yani bu desteği izleyenler olmak zorunda değil ama şey de var dediğim gibi gerçekten hani ya dediğim gibi sizin onu unuttuğunu zannediyor, unuttuğunuzu zannediyor ya da platonik olduğunu zannediyor bu insan. Öyle bir aşk var burada. Öyle söyleyebilirim. Yani tek taraflı bir aşk olduğunu zannediyor. Ya siz onu unuttuğunu zannediyor ya da platonik olduğunu zannediyor. Sonuç bu insanın, şuraya bir kart alayım da daha net söyleyebilirim. Çünkü çok fazla olasılık çıkıyor o zaman. Ucu çok açık oluyor. İki kartı attı bile. Bakın bu insanın bu pasifliğini bozacağını söylüyor net bir şekilde. Yani bu belki de bu sizin tavrınızdan çekinmesini aslında kendi kendine ürettiği bahaneler olduğunu fark edip size gelebilir ya da cesarete gelip gerçekten siz mesela imparatoriçe enerjisi veriyorsunuzdur ve artık bu insan net olarak cesarete gelip size bir adım atabilir gerçekten. Aranızdaki şeyleri netleştirmek üzerine özellikle, yani burada hissettiğinden daha az yansıtabilir size. Yani mesela burada direkt ilişki ve yuva kurmak istiyor. Ama size geldiğinde daha çok bir şeyleri netleştirmek, böyle bir hani küçük bir ilişki başlatmak, küçük bir konuşma başlatmak, kendi cesarete gelmek anlamında böyle bir sonuç olabilir. Burada daha çok işte aranızdaki engelleri aşıp gelmekten de bahsediyor. Yani onu tutan her neyse, var olan bir engel olarak değil de onu geriye çeken, onu tutan, mesela cesarete gelememesi, mesela sizden çekinmesi, mesela çektiği acının içinde kalması gibi. Bunları aşıp bu pasifliği bozup size geleceğini söyleyebilirim burada.
Evet. Birinci deste. Açılmanız böyleydi. Şimdi ben sitrin taşını seçenlere geçiyorum. Bakalım kalbinizdeki kişinin size olan enerjisi nedir? Bu insanın biraz, bir saniye açamadım kartı. Bu insanın biraz hayalleri yıkılmış gibi. <laughs> Yani şöyle söyleyebilirim ki, bir saniye diğer kartları da açayım da. Yani şöyle söyleyeyim. Bu insan sanki ne yaptıysa kendi kendine, yani kendi bu hale getirmiş gibi sizi. Sitrin taşını seçenler. Yani sizin gerçekten bu koşulsuz sevginizi, koşulsuz demeyeyim de hani böyle gerçekten gerçek aşkınızı böyle hani belki de bu ilişkiye çok emek verdiniz. Yani çok sevgi verdiniz belki bu ilişkiye ama bu insan bu ilişkiyi sanki değerlendirememiş gibi ve bu yüzden de siz ona tavır almışsınız. Net bir tavır almışsınız. Hatta öfkeli olabilirsiniz. Burada bu insan bundan dolayı umutsuz. Yani her şeyi kendi berbat ettiğinin farkında olduğu için umutsuz. Yani o beni affetmez diyor. O beni affetmeyebilir diyor. Hatta şey de diyor olabilir şu anda. Evet beni seviyor, hala seviyor ama o beni affetmeyebilir. O beni geri istemeyebilir. Hani bana ne kadar bağlı da olsa kabul ediyorum. Hani bana bir şans daha vermeyebilir enerjisinde biraz daha. Ya da git gelli de olabilir. Yani umutsuz ama hayal kuruyor olabilir sizin hakkınızda. Yani hani ümit etmek istiyor. Olumlu yanı görmek istiyor bu insan. Sizin onu yani büyük ihtimalle bu, yani eski, gerçi kalbinizdeki kişi dediğim için söylüyorum. Hani büyük ihtimalle sizi üzecek şeyler yaptı gerçekten. Ama böyle hani bir ışık görmek istiyor. Yani kendi kendine bu yüzden böyle bir hani pozitif düşüneyim kafasında olabilir. Hani yani sizin onu affetmenizi istiyor ve bu ilişkiden açıkçası yeni bir ilişki başlama potansiyelini, aranızda yeni şeyler oluşmasını, yani yeniden birleşme potansiyelinize ihtimal vermek istiyor. Ha, buldum cümleyi. İhtimal vermek istiyor. Sizin onu affetme ihtimalinize odaklanmak istiyor şu anda bu insan. Ve açıkçası gerçekten de pozitif düşünüp pozitifi çekebilir. Hani burada böyle söylüyor gerçekten. Hani ya da size geldiğinde böyle çok kendinden emin bir şekilde gelebilir. Ve enerji olarak, aura olarak çok etkilenebilirsiniz. Belki eski halinden eser kalmayabilir. Ve onun enerjisinden çok etkilenebilirsiniz. Yani burada gerçekten hani belki şu anda diyorsunuz ya yok gelse ben kabul etmem, seviyorum ama ne yapayım ya yeter artık gibi bir şey hani diyebilirsiniz. Ama geldiğinde gerçekten aurasından çok etkilenebilirsiniz. Bu insanın size tavırlarından, size davranış şeklinden çok etkilenebilirsiniz. Burada biraz böyle Atalar kartı, nesiller. Şöyle bir şey olabilir aynı zamanda. Şu anda hani sizin enerjinizi kendi annesine ya da işte izleyenler erkekse kendi babasına mesela benzetiyor olabilir. Ya da siz gerçekten onun ebeveynlerinden birine benziyorsanız hani huy olarak özellikle size oradan yakalayıp huyunuza gidebilir. Size öyle ikna etmeye çalışabilir. Şu anda bunu da düşünüyor olabilir. Yani gerçekten enteresan verdi. Devam edelim. Ya bu insan dedim ya aurasına etkileneceksiniz diye. Gerçekten değişmiş bir şekilde geliyor çünkü. Yani bu insan gerçekten kendini değiştirmiş bir şekilde geldiği için hani köklü değişimden bahsediyor burada. Hani böyle geçici bir değişimden değil. Siz beklemediğiniz bir şekilde bu insan size geldiği için siz ondan etkilenip ona bir şans daha verebilirsiniz. Burada açıkçası sizinle şu anda gerçekten de bir ilişki kurmak istediği ve önünüzdeki engellerle savaşmakta olduğu çıktı. Yani burada gerçekten hani zırhını kuşanmış, atına binmiş ve engellerin hepsiyle burada savaşıyor gerçekten. Hatta belki de bu hani aile kartı çıktı ya. Belki ailesinden karşı çıkanlar oldu ama onları da dinlemedi. Böyle bir şey de olabilir. O atalar kartını vermesinin sebebi belki ailesinde karşı çıkanlar var ya da vardı ama artık onları dinlemeyip size geliyor. Ne düşünüyor hakkında? Bakın gene atına binmiş geliyor. Yönü size dönük, pusulasını size çevirmiş. Şimdi bu bitiş neyi ifade ediyor? Bakalım. Kart yere düştü, bir saniye. Evet, artık kafasında hiçbir şüphe kalmıyor. Özellikle sizi istediğine dair, özellikle size gelmek ile alakalı kafasında hiçbir şüphe kalmıyor. Ve tamamen size, bakın tekrar pusulayı attı. Tamamen size geliyor bu insan. Yani bundan emin olabilirsiniz. Hani o kadar düşüncesinde o kadar emin ki, hani sizi istediğinden o kadar emin ki bu insan zaten direkt size geldiği çıktı. Kalbinde bakalım. Evet bakın bu destede gerçekten yönler çok önemlidir. Şimdi bu fareler ışığın, güneşin olduğu tarafa geçseydi etkisinin hala devam ettiğini söylerdim ama kara bulutların olduğu tarafta ve artık güneş doğmaya başlamış. Bu yüzden dediğim gibi aynı buradaki gibi kuruntuları sona eriyor bu insanın. Net olarak özellikle korkuları, sadece kuruntu değil de mesela bir ilişki yaşamıştınız ve o zaman var olan problemler vardı. Ve özellikle bu kafasına gerçekten yer etmiş bu problemler ve hani bunları geride bırakıyor artık. Ama ne hissediyor diye tam olarak alamadık. Bu yüzden biraz daha kart çekeceğim ben buraya.
Bakın özellikle yani ailesinden ya da illa ailesi olması gerekmiyor. Burada aile kartını verdiği için söyledim. Ailesinden ya da dediğim gibi herhangi başka insanlar tarafından aranız bozulduysa ya da başkaları tarafından istenmediyseniz bunlara net bir şekilde son veriyor. Hatta burada savaştığı kişiler o kişiler büyük ihtimalle. Yani bana daha çok ailesinden kişiler gibi geldi ama siz daha iyi bilirsiniz. Yani hani nasıl uyumlanıyorsanız öyle alın. Bu insan çünkü ne istediğini artık biliyor. Hani istediği kişi sizsiniz ve bundan çok emin ve kendisinde de bu gücü bulduğu zamanlarda. Bakalım sonuç. Bakın zor da olsa bir seçim yapıyor ve sizi seçiyor. Bu tüm arkadaşlarını, tüm ailesini geride bırakmak ve size gelmek bile olsa, evet bu insan üzül yani şöyle sizi seçtiği için üzülmüyor ama keşke bu şekilde olmasaydı da biz hani keşke bizim birlikteliğimiz bu şekilde olmak zorunda olmasaydı diyor. Bu illa aile ya da arkadaşları geride bırakmak değil de aranızda yaşanan onca şeyden sonra tekrar sizi seçmek. Hani keşke ilişkimiz yani bu kadar kötü zamanlar yaşamasaydık keşke modunda, böyle bir keşke hani modunda olduğunu söyleyebilirim ama sizi seçiyor burada. Yani bundan emin olabilirsiniz. Burada iki kere de pusula kartını attı zaten. Evet, sitrin taşını seçenlerin açılımı da böyleydi. Bu arada İkiz Alev Atölyesi için 11-11 portali için biz şu anda 8 kişi olduk. Siz de bize katılabilirsiniz. Topluluk kısmında paylaştım. Instagram hesabım Işığını Keşfet, oradan da bulabilirsiniz. Evet, rezone olduysanız ve beğendiyseniz lütfen alma verme dengesi için abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.